Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte tombik aşçı oynayacağım. O zaman tanıtmaya ben başlayayım. Burada gördüğünüz gibi benim tombik aşçım var. Burada zarı var. Burada da hamburgerleri var. Şimdi oyunu esas anlatıyorum. Bu tombik aşçımızın zarını öncelikle atıyoruz. Bana yeşil geldi. Yeşili alıyorum. Bana bir numara geldi. Ağzına atıyorum. Bir kere basıyorum. Sonra bana atıyorum dört mü geldi? Dörtte karnı bayağı şişti. Bir daha dört geldi şişti. O dört eğer ki şişip de patlarsa, patlarsa oyunu kaybediyoruz. Bu bu şekilde.
Bakalım kimde patlayacak? Nisa'da mı? Bende mi?
Yerlerini değiştirelim ki hatırlamayalım. O zaman anne taş kağıt makasa başlayalım.
Başlayalım.
Taş kağıt makas. Annem başlıyor arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım.
Acaba kazanan kim olacak? Ben de merakla bekliyorum.
Mor.
Mor. Dört.
Baştan dört geldi anne. Üç, dört. Karnımız, karnı şişmeye başladı arkadaşlar.
Al bakalım.
Ve bana da mor geliyor.
Hadi bakalım.
Yine bir. Gerçi bir. Bir.
Kırmızı. Üç.
Karnı şişiyor tombik aşçımızın. Bana mor geldi. Galiba morları önden bitireceğiz. Üç bana da geliyor.
Evet. Ellerine dokunmayalım. Tombik aşçımız patlamasın.
Bir, iki, üç.
Evet. Tombik aşçının karnı şişmeye başladı arkadaşlar.
İstediğin renk.
Sarı alıyorum. İki.
Mesela sayım sıralı sıralı gidiyorsun. Dört, üç, iki. Sonra bir gelirse tam olacak.
Sanırım yavaş yavaş doymaya başlıyor.
Yeşil, hiç gelmeyen bir rengimiz geldi. Dört geldi.
Oo.
İnşallah patlamaz arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört. Annem de patlayabilir her an. Ama daha patlamaya başlamıyormuş.
Mor geldi. Ve son mor.
Gitti elimizden.
İki.
Bir, iki, korkma anne. Bu sefer daha patlamaya yakın değil. Pas geldi.
Pas.
Pas gelmesi bu arada.
Bundan sonra mor gelmesi halinde de pas olacak arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada mor ve pasın gelmesi çok iyi bir şey.
Mor.
Çünkü yoksa karnı patlarsa yanıp gideriz. Ve bana istediğim renk geliyor. Ben yeşilimi alıyorum. Ve bir numara. Bir. Daha patlamaya başlamıyormuş. Ve pas.
Pas.
Çok iyi anne ama pas. Bana mor geldi, yine pas.
Çok heyecanlı.
Bence de. İstediğin renk. Ne istersin anne?
Gökkuşağı, kırmızı. Oo, dört geldi.
Patlayabilir arkadaşlar. Her an patlayabilir.
Bir. Korkma. İki, üç, dört.
Oh.
Önce elleri patlayacak, sonra karnı.
Kırmızı.
Kırmızı alayım şuradan. Bir. Çok şanslıyım. Bir. Arkadaşlar bu arada da birde de şanslı oluyoruz. Çünkü bir de az bir sayı olduğu için hemen bitiyor.
Yeşil. İki.
İstediğim renk. Ben şuradan yeşilimi alayım.
Gökkuşağı geldi.
Bitirelim yeşilimizi. Üç. İnşallah patlamaz arkadaşlar.
Üç. Oo.
Bir, iki, üç.
İnşallah patlar.
Patlamadı anne. Kırmızı geldi.
Kırmızı ve son kırmızı. İki.
Muhtemelen patlayacak çünkü son üç tane hamburgerimiz kaldı. Onlar da sarı arkadaşlar. iki,
Elleri patladı.
Oh!
üç.
Sıra karnında.
Sonunda patlayacak karnı arkadaşlar.
Yeşil.
Yeşil pas.
Piyaz. Anne sen bittin.
Yeşil pas.
Yeşil pas. Sarı, sarı, sarı.
Dört.
Yeşil.
Ve kaybettin.
Kesinlikle patladı. Zaten ben patlatmıştım en son.
Bir tur daha oynayalım mı?
Artık tamamen patladı.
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 Tebrik ediyorum Nisa'cığım.
Tebrik ediyorum anneciğim. İyi yarıştı ama kazandım.
Evet.
Tebrik ederiz Nisa.
Teşekkür ederim baba.
Başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.